Merhaba arkadaşlar. Ee, soru cevap videosunun on birinci e, bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok soru cevap istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve e, şuraya basarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, toplam yedi sorumuz var arkadaşlar. yedi soru gelmiş. Şimdi ilk olarak hepsini cevaplayalım. Ahmet Üzgün yazmış. E, video ışıklandırma varsa gösterir misin demiş. Hemen göstereyim. Benim üç tane var aslında arkadaşlar. Birinci olan herkeste var. Birinci olan neyse şu arkadaşlar, ampul ampul çok aydınlatıyor odayı zaten. O bayağı bir aydınlatıyor. İkinci olarak şu floresan hem okulda hem de derslerimde yardımcı oluyor bana çizimlerde. Üçüncü olarak da bu. Bunu yeni yaptım arkadaşlar. Şuralarına falan alüminyum folyo ile yapacağım. Daha da çok daha iyi aydınlatır. Böyle bir P V C boruyla şuraya sabitledim. Aman derken düşüyordu. Böyle sabitledim işte. Öyle duruyor arkadaşlar. üç tane aydınlatmam var benim. Şimdi diğer sorumuzsa şöyle, evet. Diğer sorumuz, lisede hiç yoklama fiş, fiş değiştirip okuldan kaçtın mı? Lisede fiş değiştirip okuldan kaçtım mı? Evet, bir kere yapmıştım onu. Ee, en kötü dersler vardı. Ne vardı? Tarih vardı. Tarihi hiç sevmem arkadaşlar. Matematiği de pek çok sevmem. O dersler vardı hatırladığım kadarıyla. Belki başka dersler de vardır. Ama yapmışımdır. Herkes yapmıştır kesin bir iki kere. Ee, Cugulia Emre isimli arkadaşımız. Arkadaşımız klavye üstüne kola ve benzeri şey dökülse ne yaparsın? Yani çok sinirlenirim yani, klavyemle değiştireceğim. Eskidi bayağı bu da. Kablosuz bir klavye almayı düşünüyorum. Kablo, e, kablosuz fare ve mouse seti böyle bir almayı düşünüyorum, ucuza var ya. Neyse, e, Ahmet Üzgün arkadaşımız iki sorun var demiş. Birincisi, e, videolarını yüklediğin zaman haber gelmesi için ne yapmalıyız demiş. Onu, onu hemen göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın dediği soruya hemen cevap vereyim. Arkadaşlar bu benim ikinci kanalım, Tripod Delisi kanalı. Arkadaşlar e, abone olmadan önce benim bu kanala abone olacaksınız. Abone, abone oldunuz arkadaşlar. Daha sonra yanında bir şurada ayarlar tuşu var. Ona bastıktan sonra ekrana böyle bir e, menü gelecek, menü gibi. Kanalı, bu kanalla ilgili tüm bilgileri bana gönder dediğinde buraya tıklayıp kaydet derseniz artık kanalın videoları size gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın ikinci sorusuna geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci sorusu. Telefon şakası çekecek misin? Seni seviyorum abi. Sağ ol kardeşim. Ee, arkadaşlar telefon şakası çekmek fikri vardı zaten. Onun için e, hazırlıklar yapıyorum. Pek hazırlıkta yapılacak gibi bir şey yok ama e, öyle e, telefon şakaları videoları izliyorum arkadaşlar. E, ne önlem alarak çekilir, nasıl çekilir, onun gibi şeyler izleye izleye yakında gelecek e, telefon şakası. Diğer sorumuz e, Bro oyuncu isimli arkadaşımız. Küçükken birinin dişini kırdım mı? Küçükken birinin dişini kırmadım. Niye kırayım öyle birinin dişini kıracak e, ilgili bir şey yapmadım ki. Ben küçükken kavga etmiyordum ki. Niye kırayım birinin dişini? Neyse, o soruyu da geçelim. Cihan T V arkadaşımız. Orko, ortaokulda bilerek birine yanlış ödev verdim mi? Tabii ki verdim. Çocuğu e, hatırlıyorum hatta ne, hangisiydi? Hayat bilgisi dersinde. Çocuk beni sinirlendirip duruyordu. Ben de ona mesela on beşinci sayfaysa ödev yirmi ikiyi yazıyordum öyle. Salak gidiyordu, yanlış ödev yapıyordu. Şimdi diğer sorumuz e, ne yapsak arkadaşımız sormuş. Küçükken camdan aşağı işedim mi? Abi bu ne biçim soru ya? Tabii ki de ama küçükken. Küçükken üşeniyordum tuvalete gitmeye. Hatta sabahları yapıyordum. Sabah da kimse olmuyordu. O arada yapıveriyorduk, gidiyordu. El, er, e, Elif Erikli arkadaşımız, köpek alsaydın ismi ne olurdu? Güzel sormuş. Güzel soru. Köpek alsaydım ismi ne olurdu? George olurdu herhalde. Veya Rocky olurdu. Öyle güzel isimler olurdu ya. Bu kadar. Evet arkadaşlar, sorum, sorularımız bunlar da, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Soruları e, dediğim gibi daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, istediğiniz soru varsa açıklamalara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.